Merhaba. Bugün sizinle cildi çok sorunlu bir insan olarak cilt bakımı ile ilgili neler öğrendim, cilt bakımıyla cildimi nasıl düzelttim, nasıl olduğundan çok daha iyi bir hale getirdim, onları paylaşacağım. Ama öncelikle cildimden bahsetmek istiyorum. Biliyorum çok sıkıcı ama kimden nasıl bir tavsiye aldığınızı bilmeniz için bunları anlatmam gerekiyor. Herkesin cilt tipi farklı, herkeste işe yarayan ürünler farklı. Şu an 24 yaşındayım. Ortaokuldan beri yağlı, sivilceli ve sorunlu bir ciltle uğraşıyorum. Bu bende genetik. Annemin de babamın da zamanında sivilcesi varmış. Ben hiçbir zaman bunlardan tam anlamıyla kurtulamadım. Bir kere kurtuldum. O da 18 yaşında kullandığım Roaccutane isimli <laughs> ilaç ile. Ben onun bir muadili olan Zoretanin'i kullandım bir doktor eşliğinde ve sivilcelerimden bir süreliğine kurtuldum. Roaccutane kısmına bu videoda girmeyeceğim. Roaccutane kullandığınızda cildiniz düzeliyor. Evet, ama sonsuza kadar süren bir etki olmuyor ve tekrar siyah noktalarınız çıkıyor, tekrar sivilceleriniz çıkıyor. Sonsuza kadar süren bir tedavi değil ama işe yarıyor. Kullanın veya kullanmayın demiyorum. Bir doktor tavsiyesiyle kullanabilirsiniz ancak. 18 yaşında ilaç kullandıktan sonra 20-21 yaşlarında tekrardan cildimde hafif bozulmalar meydana geldi. Ve eğer bir kere ilaç kullandıysanız ve cildinizin o aşırı güzel halini <laughs> yaşadıysanız tekrardan cildinizin öyle olmasını istiyorsunuz. Hayatım boyunca bir sürü cilt bakım markasını denemiş ve Zoretanin'i de kullanmış bir insan olarak en son artık son birkaç sene cildim bozulduğunda dedim ki galiba ben bunun üstesinden gelemeyeceğim. Sanırım cildim hiçbir zaman düzelmeyecek. Daha sonra karantina sürecinde Çisem Çakır'la tanıştım. Çisem Çakır'ın <laughs> videolarıyla. İzledikçe ve cilt bakım konusunun doğru olan yönlerini görmeye başladıkça dedim ki tamam, oluyormuş, deneyeceğim galiba. Denemekten bir zarar gelmez. Bunca sene denedim. Biraz daha deneyebilirim sanırım. En son çünkü pes etme noktasına gelmiştim. Diyeceğim odur ki ben öğrendiğim neredeyse her şeyi Çisem Çakır'ın videolarını sabırla tekrar tekrar izleyerek öğrendim. Size de %100 tavsiyemdir. Bu videoda sadece benim için işe yarayan bazı şeyleri böyle kompakt bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Ama ana metin bu <laughs> videonun tamamında. Gidip Çisem Çakır izleyin. Ortaokuldan bu yana yağlı bir cildim var. Son birkaç senede karmaya döndü. Son birkaç aydır yer yer kuruyorum ve kuru bir cilde sahip olmak kesinlikle yağlı bir cilde sahip olmaktan çok daha kötüymüş. Bunu öğrendim. Nemlenmiyor. Nemlendiremiyorum. Bence kesinlikle yapmanız gereken en basit 3 tane adım var. Güzelce temizlemek, güzelce nemlendirmek ve güneş kremi sürmek. Güneş kremi sürmek çok önemli bir şeymiş. Bunu Çisem Çakır izledikten sonra çok çok daha iyi anladım. Ben 17 yaşından beri güneş kremi kullanıyorum aslında. Zoretanin kullanırken kullanmam gerekiyordu ve bir alışkanlık olarak kaldı. İyi ki kalmış. Yaşlanmaya çok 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 etkisinin olduğunu bu sene öğrendim. Güneş kremini makyajı çıkartıyormuş gibi çıkartmanız lazım. Bu yüzden de ya bir miseler su kullanmanız gerekiyor jelle yüzünüzü yıkamadan önce ya da çift aşamalı temizlik yapmanız gerekiyor. Çift aşamalı temizlik yapmak için de önce yüzünüzdeki makyajı veya güneş kremini yağ bazlı bir temizleyiciyle çıkartmanız gerekiyor. Benim ilk kullandığım yağ bazlı temizleyici bu Cosmed'in Atopik ciltler için olan temizleme yağı. Bu boyutuna göre çok uygun fiyatlı bir ürün ve ben memnun kaldım. Memnun kalmayanlar var. Ben bu arada hani şunu alın bunu alın diyemeyeceğim size. Çünkü kimse böyle bir şey dememeli. Bende işe yarayan bir şey sizde işe yaramayabilir. O yüzden zaten bir sürü şey deniyor insanlar. Ben bundan memnun kaldım. Bir yağla yüzünüzdeki makyajı veya güneş kremini çıkarttıktan sonra bu sefer su bazlı bir temizleyici kullanmanız gerekiyor. Eskiden bunu kullanıyordum. Bioderma'nın Sensibio yüz temizleme jelini. Kötü değil ama bu daha güzel. Selenes'in. Bu daha iyi geliyor bence cilde. Daha nazik. Ve sanırım pH'ı da neler neler <laughs> diyorum. Saçma konuşuyor gibi hissediyorum kendimi. Sanki hiç böyle bilgimin olmadığı bir konuda çift aşamalı temizlik, pH. <laughs> Tamamen deneyimsel olarak ben bundan çok memnunum. Bu benim ya dördüncü ya beşinci, belki de altıncı şişem, bilmiyorum. Son zamanlarda kullandığım ve memnun kaldığım birkaç tane de alternatif göstermek istiyorum. İlk aşama olan temizlik için. Bu noktadan sonra göstereceğim neredeyse her şey Kore kozmetiği ama bu demek değil ki bütün Kore cilt bakım ürünleri işe yarıyor ve hiçbir eczanede satılan diğer menşeli ürünler işe yaramıyor. Öyle bir şey yok. Kore cilt bakımıyla tanıştıktan sonra bana çok iyi gelen şeyler oldu. O yüzden de devam ettim kullanmaya ama mutlaka orada da kötü şeyler, eczanede satılan ürünlerde de iyi şeyler vardır. Yanlış anlamayın. Kesinlikle Kore kozmetiği en iyisidir diye düşünmüyorum açıkçası. Önemli olan içerik ve nasıl yapıldığı. Cosrx markasının şöyle çok meşhur bir yüz temizleme jeli var. Bu deneme boyutu gibi bir şey. Ben de çok merak ediyordum denemeyi bunu. Son derece memnun kaldım. Hatta biraz daha denemek istedim. Biraz daha şans vermek istedim. O yüzden büyük boyutunu aldım. İleride bunu da işte 2 hafta falan kullandıktan sonra aradaki farkı söylerim. Heimish markasının All Clean Balm'ı. Bu da bir yüz temizleme yağı gibi bir şey, bir balm. Bundan elinize çok az alıyorsunuz. Yüzünüz kuruyken yüzünüze dağıtıyorsunuz. Çok az suyla böyle biraz daha yediriyorsunuz ve sonra yıkıyorsunuz. Şunları, yüz temizleme yağlarını miseler su kullanmadan direkt kullanıyorsunuz. Bu makyajı, yüzdeki her şeyi inanılmaz güzel çıkartıyor. Ben bundan çok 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 memnun kaldım açıkçası. Bu video sponsor değil ama gayet severek kullandığım için Foreo'yu da buraya eklemek istedim. Çift aşamalı temizlikte yüzünüzdeki makyajı veya güneş kremini bir miseler suyla ve pamukla temizledikten sonra jelle beraber Foreo'da kullanabilirsiniz. Bu da başka bir alternatif. İlk aşama bu, temizlik. Ben şu an ne yapıyorum? Heimish'le önce makyajım veya güneş kremimi çıkartıyorum. Ondan sonra Selenes'le veya bu Cosrx'in jeliyle yüzümü yıkıyorum. Yüzünüzü güzelce temizledikten sonra nemlendirici ve güneş kremi sürmeden önce cildinizdeki farklı sorunlar, kırışıklık olabilir, leke olabilir, sivilce olabilir, siyah nokta olabilir. Bunlarla ilgilenmesi için Temizleyiciden hemen sonra farklı serumlar, esanslar, losyonlar, tonikler kullanabilirsiniz aslında. Ben kullanıyorum, çok faydasını görüyorum. Ama en basit şeyini anlatmak için önce nemlendirici ve güneş kreminden bahsedeceğim. Ondan sonra bu aradaki 1,5 olan adıma döneceğim. Eğer yeni yeni bir şey oluşturmaya çalışıyorsanız en önemli üçü bunlar olduğu için direkt şimdi nemlendiriciye atlayacağım. Bu nemlendirici bitti. Bunun suyunu çıkardım. Ve bu videoyu çekmek için kesmedim. İçinden artık yani neredeyse çıkmıyor. O kadar bunun böyle içinden geçtim ki stokları yok. Gördüğüm anda üzerine atlayacağım. Sonra da size haber vereceğim ama önce benim almam <laughs> gerekiyor. 3-4 tane daha nemlendirici denedim. Bence en iyisi buydu. Benim cildime en iyisi bu geldi. Bu Apia markasının Madecassoside Cica Jeli. Daha önce hiç yüzüme sürmediğim tarzda bir şeyi var. Hissiyatı var. Jel gibi ama biraz yoğun ama ciltte ağır hissettirmiyor. Bundan aldığım verimi birazdan gösterdiğim hiçbir kremden tam olarak alamadım. Bu bittikten sonra ve hayatımda ne yapacağımı bilemediğim dönemde Selenes'in şu kremine de bir şans vermek istedim. Bu Selenes'in Cloudberry serisinden yatıştırıcı bir yüz kremi. Bu krem krem. Az önceki jeldi ve jel bence kesinlikle benim cildime. Benim bu arada çok hassas bir cildim var. Yani çok hassas. Gerçekten çok <laughs> hassas. Bence jeller daha iyi geliyor benim cildime. Bu bildiğiniz böyle krem. Hiçbir sivilce yapmadı bende. Hiçbir yan etkisi olmadı ama Madecassoside şu kremin verdiği bu yatıştırıcı ve koruyormuş hissini bundan çok fazla alamadım. Diğerlerine oranla uygun fiyatlı bir krem. Benim cildimde herhangi bir sıkıntı yaşatmadı ama ekstra bir şey vermedi bana. Bunun verdiği <laughs> gibi. Elimde iki tane daha krem var. Bir tanesi bu Cosrx'in Advanced 92 All-in-One kremi. Bu bir salyangoz kremi. Bunu alma kararım şöyle oldu. Aslında çok bakmıyordum salyangoz kremlerine. Bir tane yorum gördüm. Bir kız bu kremden bahsediyor ve cildinde yaşadığı her sorun benim cildimde yaşadığım sorunlarla tıpatıp aynı. Ve çok memnun kalmış. Çok gerçekçi, çok güzel bir yorumdu. Aldım ve hiç memnun kalmadım. Bu krem benim cildimde hiçbir şey yapmadı. Anneme vereceğim bu kremi. Herhalde annem memnun kalır. Bilmiyorum. Bayağı da pahalı bir krem aslında. Denemek istedim. Bir şans vermek istedim ve hiç memnun kalmadım bundan. Cildim büyük ihtimalle salyangoz kremleriyle anlaşamıyor diye düşündüğüm zaman da şöyle bir krem geldi benim elime. Bu Mizon'un yine çok ünlü bir salyangoz kremi ve bundan memnun kaldım. Mesela bu cildime çok iyi geldi. Bu gelmedi. Bilmiyorum. Yani bu gerçekten tamamen <laughs> bir kumar. Buradaki ürünlerin hangisinin size iyi gelebileceğini ya da işte benim aldığım ürünlerin hangisinin bana iyi geleceğini bilemiyorsunuz. Yine de bu bence daha güzel.
İlk bunu almıştım. İlk seferde doğrusunu bulmuşum kendim için. Şimdi yüzümüzü çift aşama olarak güzelce temizledik ve nemlendirici sürdük. Şimdi güneş kremi sürmemiz gerekiyor. Eğer gündüzse. 17 yaşından beri güneş kremi kullandığım için çok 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 fazla güneş kremi denedim. Eczanedeki neredeyse bütün markaları denedim. Bioderma'nın Photofocus sanırım turuncu pakette bir güneş kremi var. Ondan memnun kaldım. Bir de Uriage diye bir marka var. Yine eczanelerde satılan. Bir de ondan memnun kaldım. Bana kalırsa o iki krem eczanede satılan diğer kremlerle karşılaştırıldığında daha güzel. Fakat yine ilk aldığım ve hayran <laughs> kaldığım bir kremden bahsetmek istiyorum. Bu Missha markasının All Around Safe Block Essence 45 faktörlü güneş kremi. Ben de o kadar o kadar o kadar güzel etkileri oldu ki. Güneş kremi bazen sivilce çıkartabilen bir şey. Kişiden kişiye göre değişiyor tabii ki ama ciltte hiç beyazlık bırakmıyor, hiç ağır hissettirmiyor, çok güzel dağılıyor. Çok güzel bir makyaj bazı bence bu. Bunu aldığımdan beri öyle makyajın altına bir şey sürme gereği duymadım. Çok güzel tutuyor bence makyajı ciltte ve böyle dolgun hissettiriyor. Bu bittikten sonra yine bunu kesmemek için bu videoyu <laughs> bekledim. Artık bunu keseceğim ve içinde kalan son damlaları kullanacağım. Bundan tekrardan alacağım. En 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 beğenerek kullandığım güneş kremi bu oldu. Daha sonra bir de bir Kore markasının fiziksel güneş kremini denemek istedim. Nasılmış acaba diye. Bunun da çok önerildiğini görünce aldım ve denemek istedim. Ben bunu beğenmedim. Aşırı kötü bir yan etkisi olmadı cildimde. İritasyon yapmadı, sivilce yapmadı vesaire ama bir tık kuru hissettim. Bu biraz daha beyazlık bırakıyor fiziksel bir güneş kremi olduğu için. O kadar hani bekletiyorsunuz 10 dakika, ondan sonra tabii ki gidiyor beyazlığı ama yani ikisinin arasında bir tercih yapacak olsam tekrardan bunu almam. Bunu tekrar alırım. Bunu da bittikten sonra hani önümüzdeki zamanlarda aşırı güzel bir şey hissettirmezse bana tekrardan almayı düşünmüyorum. Temel adımlar bunlardı. Ben ilk defa Çisem Çakır kullanmaya başladım <laughs> diyecektim. Çisem bu videoyu izlerse hakkımda ne düşünecek çok merak ediyorum. Temel adımlar bunlardı. Ben ilk defa Çisem Çakır izlemeye başladığımda bir anda 15 tane şey almak istemediğim için hani de yavaş yavaş almanız ve denemeniz gerekiyor cildinizde. 4 tane ürün aldım ve bu şekilde başladım. Geri kalan bütün ürünleri sonradan çok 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 yavaşça aylara yayarak rutinime kattım. İlk aldığım 4 ürün şunlar. Cosmed'in yüz temizleme yağı, Selenes'in yüz temizleme jeli, bu nemlendirici ve bu güneş kremi. Neredeyse 3 ay rutinime çok fazla bir şey eklemeden sadece bunları kullandım ve cildime baktım nasıl tepki veriyor diye. Cildimdeki genel olarak özellikle sivilcelerden çok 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 büyük oranda kurtuldum. Kızarıklığı bir tık gitmeye başladı. Özellikle bu krem onlarda etkili. Baktım harbiden cildimde bir şeyler oluyor. Harbiden doğru ürün kullanarak cildime pozitif bir etki yaratmayı başarabiliyormuşum. Demek ki diğer sorunlarımı da doğru ürünler kullanarak Yavaş yavaş çözebilirim. İlk ele almak istediğim sorun siyah noktalarımdı. Onlar için de iki tane şey aldım. İlk olarak sadece bir tonikle başlamak ve cildime etkisi var mı bunu görmek istedim. Apia markasının Hamamelis toniği. Hamamelis cadı fındığı içeriği ve siyah noktalara, gözeneklere iyi geldiği söyleniyor. Her cadı fındığı içeriğinin çok iyi olmadığını ve cilde çok iyi gelmediğini biliyorum. Ama bu tonik benim siyah noktalarıma gerçekten iyi geldi. Yani bir tonikten beklentiniz tam olarak nedir bilmiyorum ama güzel bir şey olmakla beraber her tonik çok da fazla işe yaramıyor açıkçası. Mesela bir tane tonik aldım, bomboş bir şey. <laughs> Göstereceğim birazdan. Ben bunu kullanırken aslında cildime etki eden şeyin bu olduğunun farkında değildim. Bittikten ve başka bir tonik aldıktan sonra bunun bende ne kadar işe yaradığını gördüm. Siyah noktalarımı geçirmedi tam olarak ama kahverengileştirdi ve sanki böyle dışarı ittirdi. Sanki böyle dışarı düşmeye çalışıyorlardı <laughs> siyah noktalarım. Bir süre yüzümü temizledikten sonra bir pamuk yardımıyla bunu sürdüm. Birkaç dakika bekledim ve nemlendiricimi öyle sürdüm. Daha sonra biraz daha agresif davranmak istedim ve Cosrx'in bu çok meşhur asitli toniğini aldım. Bu ürünü görmüşsünüzdür belki. Eğer cildiniz çok hassassa ve asitlere çok fazla alışkın değilse bunu çok böyle işte haftada bir kullanarak başlamanız gerekiyor. İlk kullanmaya başladığımda haftada bir kullandım. Bir hafta sonra haftada 2'ye çıkarttım. Yaklaşık bir ay sonra da haftada 3'e çıkarttım. Ama bununla olan ilişkim çok uzun sürmedi. Çünkü burun ameliyatı olduktan sonra burnumun üzerine asitli bir şey sürmemem gerekiyordu. Tam neredeyse etkilerini görüyordum ki yarım bırakmak zorunda kaldım. Bu ürün bu toniğe göre daha faydalı diyebilirim. Bazı insanlarda işe yaramadığını okudum. Ben de açıkçası işe yaramaya başlıyordu. <laughs> Devam edeceğim. Düşüncelerim olumlu ama. Benim cildimin sivilce dışındaki problemleri şunlar. Siyah nokta. Artık aşağı yukarı onlarla nasıl başa çıkabileceğimi bunun sayesinde biliyorum. Hafif kırışıklıklar, hassaslık ve eskiden kalma tek tük sivilce lekeleri. Bunlar için de iki tane serum alıp denemeye başladım. Önce şimdiye kadar aldığım ve cildimdeki etkisini en gözle görebildiğim üründen bahsetmek istiyorum. Bir C vitamini serumu. Bunu cildimdeki lekelere, o böyle cildimi güzelleştirmesini <laughs> istedim bunun ve gerçekten bunu yaptı. Bunu kullanmadan önce o kadar da fazla bir sıkıntı yokmuş gibi geliyordu cildimde ama bunu kullanmaya başladıktan sonra o kadar böyle ışıldadı ki yüzüm, anlatamam size. Bu Dear Klairs markasının Freshly Juiced Vitamin C Drop serumu. <laughs> C vitamini konusunda hassas davranmak istedim. Formüle etmesi zor bir ürünmüş. Bu çok ünlü olduğu için bunu aldım açıkça söylemem gerekirse. Yine haftada bir kullanmaya başladım. Sabahları yüzümü yıkadıktan sonra ilk yaptığım şey bunu sürmek oluyordu cildime. Bazen 20 dakika bekletiyorum, bazen 10 dakika bekletiyorum. Ondan sonra kremimi sürüyorum. <laughs> Krem.
Ana 3 basamak dışında rutinime sadece ekleyebileceğim bir şey olsa bunu eklerim. Kullanmaya başladım. İlk hafta bir kere sürdüm. Baktım nasıl tepki verdiğini. Ertesi hafta 2 gün aralıklarla sürdüm. Haftada 3 kere sürdüm galiba. Ondan sonraki hafta baktım yüzüme gayet iyi geliyor. Herhangi bir iritasyon görmedim. Her gün kullanmaya başladım. Eğer siz de böyle bir ürün kullanacaksanız bence böyle yapın. Siz de çok fazla riske atmayın. Cildiniz sonuçta bilmiyorum kötü gelebilir yüzünüze. Size burada bir sürü ürün gösterdim ve biraz kafanız karışmış olabilir. Bunların hepsini aynı anda mı kullanıyorsun? Hani cildin hassas da bunların hepsini kullanıyorsan işte sivilce çıkması ya da iritasyon olması gerekmiyor mu yüzünde vesaire. Tabii ki hepsini her gün kullansam cildimle başa çıkamam. Çok kötü <laughs> şeyler olur. Ama ben her seferinde cildime en fazla 4 ürün falan sürüyorum. Temizleyiciler dahil. Sabahları bir kere yağla yıkamıyorum yüzümü. Çünkü gece yüzüme herhangi bir makyaj, hani makyajımı çıkartmış oluyorum zaten. Sadece jelle yıkıyorum. Ondan sonra C vitamini sürüyorum. Sonra nemlendirici sürüyorum. Sonra da güneş kremi sürüyorum. Hatta eğer şunu kullanacaksam bazen nemlendirici bile kullanmıyorum. Çünkü bu nemlendirici yerine geçiyor. Yani sabah sadece bunları kullanmış oldum. Akşamları da ya bir tonik kullanıyorum ya da bir serum kullanıyorum. Yani öyle 10 aşamalı, 15 aşamalı falan bir şey yok. Farklı farklı alternatifler var sadece. Bütün bunları az ürün kullanmaya dikkat etmeme rağmen cildim hassas ve bazen ben buradayım benimle ilgilen <laughs> diyor. Bu yüzden de bu kremin cildime ve hassaslığına ne kadar iyi geldiğini bildiğim için aynı şeyden, aynı seriden şöyle bir serum var. Bu yine Apio markasının Madecassoside ampul serumu, ampul. Çok bu böyle hafif bir şey, su gibi bir şey. Bunu aldım hassas cildime akşamları iyi gelmesi için. Ne zaman cildimde bir sıkıntı olduğunu hissetsem, ne zaman bir böyle iritasyon, bir şeylerin fazla geldiğini hissetsem, gece makyajımı çıkarttıktan ve yüzümü yıkadıktan sonra anında bunu sürüyorum. Ve sabah kalktığımda cildimi büyük oranda yatıştırmış oluyor. Su gibi bir şey. Bayılıyorum bu seruma gerçekten. Güzel emiliyor, garip emiliyor, ağır hissettirmiyor ama nemlendirmiş gibi hissediyor. Böyle yüzünüze film çekmiş gibi oluyorsunuz. Çok iyi hissettiriyor bu beni. Hassaslığıyla da bununla başa çıkıyorum. Aslında bahsedeceğim çoğu şey bitti. Biraz birkaç tane ekstra beğendiğim ve beğenmediğim şeyden bahsedeceğim sadece. Bir tane tonik aldım. Apio markasının Baby Tone Up Skin isimli bir toniği. Bomboş bir tonik. Hiçbir şey yapmadığına çok eminim. Gerçekten anlamadım bunun ne için kullanıldığını. Hiçbir şey yapmıyor. Su sürüyormuş <laughs> gibi hissediyorsunuz yüzünüze. Bunu niye aldım? Neden almak istedim?
Bunu aldıktan sonra bunu almadığıma çok pişman oldum gibi bir şey oldu. Bilmiyorum, sürüyorum ama hani boş sürüyorum öyle. Bitirmek için kullanıyorum bunu. Bundan memnun kalmadım. Diyeceğim bir şey yok bununla ilgili. Göz kremi çok ihtiyaç duyduğum bir şey değil ama benim gözüm bazen çok fazla kuruyor. Her gün sürmüyorum ama gözümün kuruduğunu hissettiğimde bunu kullanıyorum. Bu Isana markasının uygun fiyatlı güzel bir göz kremi. Yüzüm son zamanlarda çok kurudu demiştim. Burun ameliyatından sonra oldu bu. Yüzümle çok fazla ilgilenemedim. Bilmiyorum, bir şey oldu yüzüme. Ve tam burun ameliyatı sonrasına denk geldiği için ben ona yordum açıkçası. Cildim herhalde travmatize oldu, bilmiyorum sebebini. Onunla başa çıkmak için de şöyle bir ürün var. Hada Labo Tokyo markasının Hyaluronik Asit <laughs> losyonu. Bunu elimle veya bir pamukla yüzümü temizledikten sonra sabah akşam eğer yüzüm çok kuruysa uyguluyorum. Güzel nemlendiriyor açıkçası. Daha kötüydü cildim, daha kuruydu. Bu çok daha güzel bir şekilde başa çıktı. Uygun fiyatlı fiyatlı diyorum da Türkiye'de şu an hiçbir şey uygun fiyatlı değil ki. Garip hissediyorum bir tık böyle söyleyince. Şu bile 50 lira oldu. O civar bir şey. İlk aldığımda 20 liraya alıyordum ben bunu. Yazık vallahi, ne diyeyim. Artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Bir tane kil maskesi göstereceğim. Ben bu kil maskesinden çok memnun kaldım. Innisfree isimli bir markanın Super Volcanic Pore Clay Mask kil maskesi. Çok beğendim. Bilmiyorum ya, çok kil maskesi denedim aslında. Kiehl's'ın kil maskesi mesela çok beğenmiştim. Güzel bir kil maskesi. Bayağı arındırdı beni. Valla bundan bahsetmesem olmaz. Bu benim cildimin, vücudumun ana nem kaynağı diyebilirim. Her yere bunu sürebiliyorum. <laughs> Ve aloe vera benim cildimle iyi anlaşıyor. Herkesin cildine iyi gelmediğini biliyorum. Bana çok iyi geliyor. Çok kuru ciltler beğenmeyecektir. Şu anda mesela beni çok fazla nemlendirmiyor. Ama hala bittikçe alıyorum. Her duştan sonra bunu sürüyorum çünkü. Uygun fiyatlı olduğu için alıp deneyebilirsiniz. Yüzünüze kötü gelirse vücudunuza sürebilirsiniz. Vücudunuza kötü gelirse saçınıza sürebilirsiniz. Ben saçıma jel olarak, <laughs> maske olarak bunu kullanıyorum. Dedim ya, tepeden tırnağa ben bununla yıkanıyorum diye. Tekrardan sponsorlu olmadığını hatırlatarak Foreo'nun UFO cihazından bir ufak bahsedeceğim. Maskelerini çok seviyorum. Benim cildime iyi geliyorlar. Bazı serumları dağıtmak için ışıklı özelliğini de kullanıyorum. Son bir cilt bakım ürünü aparatı gibi bir <laughs> şey var. Ondan bahsedeceğim. Sonra makyaj malzemelerine geçeceğim. 4 tane şey var zaten. Bir de onları söyleyeyim. Dümdüz sadece saf merakımdan bu Cosrx'in sivilce bantlarını aldım. Şöyle bir paketi var. İçinden de şöyle sivilce bantları çıkıyor. Bu bantları patlamış sivilce yarasının üzerine koymanız gerekiyor. Ben de kapalı yeni çıkmış bir sivilcenin üzerine kapatma hatasında bulundum ve gerçekten hiçbir işe yaramıyor öyle. Ama açık patlamış böyle işte kazıdığınız bir sivilce yarasının üzerine kapattığınızda gerçekten sabah uyanıyorsunuz ve o içindeki Şeyi bant emmiş oluyor. Garip bir şey. Sürekli kullanmıyorum veya işte sivilcelerimi bilinçli olarak bunu kullanmak için patlatmıyorum ama bir şeye yara yaparsam, elim kayarsa, tırnaklarsam, bir şey olursa bunu üzerine kapatıyorum. Aynı zamanda kapatıcı gibi bir şey görevi görüyor. Yani çok kötü bir yaram varsa mesela bundan koyarım cildime ve görmezsiniz siz orada bir şey olduğunu. Ciltle çok güzel bütünleşiyor. Sürekli alacağım bir şey değil. İçinde 24 tane var ve buna oranla bir tık fazla fiyatı. Yine alırım ama çok fazla kullanmadığım için yavaş yavaş biten bir şey. Cilt bakımıyla daha çok ilgilenmeye başladığımdan beri çok fazla makyaj malzemesi almıyorum. Çünkü mesela fondöten ya da BB krem sürme gereği çok fazla duymuyorum. Alttaki teni görmek, daha doğal gözükmesi daha çok hoşuma gidiyor. Fakat yine de tabii ki yani makyaj yapmayı seviyorum ve aldığım daha yüzümü makyajlı makyajlı <laughs> durması için kullandığım şeyler var. Şöyle bir BB krem. Missha'nın M Perfect Blank BB kremi bendeki 21 numara. Şimdiye kadar kullandığım en güzel BB kremlerden bir tanesi. Yves Rocher'in bir tane BB kremi vardı. Galiba artık o yok ama mesela ondan da çok memnun kalmıştım. Buna çok benziyor. Bu biraz daha böyle yumuşak, daha kadifemsi, güzel bırakıyor. Çok memnun kaldım. Ayda yılda bir fondöten, BB krem gibi bir şey sürmek istiyorsam yüzüme bunu kullanıyorum. Başka da bir şey kullanmıyorum. Gözaltı kapatıcısı olarak kullandığım ürün NYX'in HD Studio Fotojenik kapatıcısı, concealer'ı. Gayet güzel kapatıyor, yumuşak, güzel dağılıyor, ciltte güzel bütünleşiyor ve benim çizgilerime çok fazla dolmadı ama tabii ki üzerine pudra sürüyorum. Bunu da eğer almak isterseniz tavsiye ederim. Son zamanlardaki son iki <laughs> bağımlılığımdan bahsedeyim. Yine NYX'in This Is Everything, şöyle ikisini beraber göstereyim bir dakika. This Is Everything Lip Oil'ları. Bunlar dudak yağı, nemlendirici gibi bir şey. O kadar bağımlısı oldum ki size anlatamam. Sabah kalkıyorum bunu sürüyorum. Gün içinde sürekli cebimde taşıyorum. Akşamları onları sürüyorum. Bayıldım ya. Çok güzel. O kadar güzel ki. Bu aslında bir nemlendirici ama parlak ve gloss şeklinde. Şu açık pembe olanı şeffaf. Bu biraz daha pembe. Yani çok hafif sürünce güzel bir pembelik veriyor ama çok sürdüğünüzde pes pembe yapıyor. Çok şaşırdım böyle bir şey yapmasına. <laughs> Bu arada çok hafif bir pembelik bekliyordum bundan. Bunu çok beğenince bunu da aldım. Bunu da kullanıyorum arada sırada. Bayıldım buna. Çok güzel nemlendiriyor. Çok kuru demiştim ya cildim. O kadar güzel geçirdi ki dudaklarımın kuruluğunu. Çok kuru bir dudağa sahipseniz, hafif böyle parlaklık hoşunuza gidiyorsa, hani biraz aldığınızda bu arada bu kadar da parlak olmuyor. Zaten bir gloss kadar yapışık da değil. Bunu çok tavsiye ediyorum. İndirimden 30 liraya falan düşüyor bazen. İndirim takip edebilirsiniz. Diğer türlü birazcık pahalı. Her şeyin pahalı olduğu gibi.
Cilt bakımı konusunun biraz kafa karıştırdığını biliyorum. İnsan ilk izlemeye başladığında her şeyi alıp denemek istiyor, hangisini alacağını bilemiyor. Aynılarını tamamen yaşadım. Gerçekten birebir hepsini tamamen yaşadım ve hala da öğrenmeye çalışıyorum. Cilt bakımıyla ilgili ne kadar fazla şey öğrenirseniz o kadar az şey bildiğinizi fark ediyorsunuz. Mesela ben şu an kesin kararlar veren hiçbir cilt bakım kanalını takip etmiyorum. Bu size kesin iyi gelecektir diyen, kendisiyle ilgili şeylerden bahsetmeleri okey, ben de öyle bahsediyorum. Bu bana çok iyi geldi, bu benim sorunlarımı çözdü diyorum ama bunu kesin alın, bu sizin sorunlarınızı çözecek diyenlere kesinlikle güvenmiyorum. Çünkü hiçbir yüz temizleme jeli ilk kullandığınız hafta sizin yüzünüzdeki sivilcelerin tamamını geçirmeyecek. Öyle bir şey maalesef yok. Hapşuramadım. Yaklaşık bir yıldır cildimle ve cilt bakımıyla daha bilinçli bir şekilde uğraşmaya çalışıyorum. Ve her şeyi yavaştan almak, sabırlı olmak, neyin cildinize daha iyi geldiğini anlayabilmek bence bu konudaki en önemli nokta. Sabırlı olmazsanız, yüzünüze sürekli farklı farklı şeyler sürerseniz hiçbir şeyi daha iyi yapmadığınız gibi bayağı da kötü yaparsınız cildinize. Bir anda her şeyi almayın, almadan önce başka insanları dinleyin. Buradaki anlattığım şeyler tamamen benim sevdiğim ürünler. Belki size gerçekten işe yaramayacak. Sizin cilt tipinize daha uygun birini bulun. YouTube'dan, Instagram'dan güvenebileceğiniz bir sürü insan var aslında. Biraz seçici olmanız gerekiyor. Dediğim gibi öyle her bunu kesin alın çok güzel bu diyene çok fazla inanmamanız gerekiyor. Araştırın, izleyin, okuyun. Çok önemli bir konu bence. Ben şu an kendimi çok iyi hissediyorum. İyi ki başlamışım böyle bir şey yapmaya. İyi ki makyaja yatırım yapmak yerine bunlara yatırım yapmaya başlamışım. Böyle anlatabileceğim şeyler. Bilmiyorum faydası olur mu? Ben de yeni yeni öğreniyorum. Yeni yeni öğrendiğim şeyleri size anlatmaya çalışırım ileride eğer bu videoyu beğendiyseniz. Ürünlerin hepsini bir linke koydum. Oradan isimlerine ve fiyatlarına ortalama olarak bakabilirsiniz. Ama mesela bir şey diyeceğim. Bir sürü Missha ürünü gösterdim. Şunlar hepsi Missha mesela. Missha markasının ürünleri bunların hepsi. Missha'nın sitesinde daha fazla indirim oluyor. Bazen Trendyol'la ortak indirimler yapıyorlar. Yani bu Missha'da kaç liraysa Trendyol'da da o kadar oluyor. O zaman tercihinizi yaparsınız ama Missha'nın sitesine bakmadan Trendyol'dan bence Missha ürünü almayın. Çoğu zaman Missha'da daha uygun fiyatlı oluyor. Onu söyleyebilirim. Farklı farklı sitelerden indirim kovalarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Mesela Selenes'i bence hiçbir zaman kendi fiyatından almayın. Çünkü çok fazla indirime giriyor. Bu indirimleri kovalayın. Ben ya da aşağıya link koyuyorum daha rahat bir şekilde isimlerine erişebilmeniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğinin en iyisiyle size anlatmaya çalıştım yaşadığım şeyleri ve yaptığım şeyleri. Sorularınız olursa yanıtlamaya çalışırım ama ne kadar başarılı olabilirim bilmiyorum bu konuda. Ürün tavsiyesi veremem. Bunlar dışında çok fazla bir şey bilmiyorum güneş kremi dışında. Bu videoda after credit yok çünkü komik bir şey olmadı. Çekerken hep çok ciddi şeylerden bahsettik. O yüzden kapatıyorum videoyu. Sizi seviyorum. Görüşürüz.